Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber Sandbox oynuyoruz. Sandbox'ın ilk bölümü. Oyun gerçekten güzel. Ben biraz baktım. Şimdi ne yapacağız? Aklımda neler var? Ben buraya yanlış girdim. Pardon. Burası değil. Oyundaki gerçek amacımız bir hayal gücümüzü konuşturmak, kendi dünyamızı yaratmak. Bence güzel. Yani ya bakış açısından güzel yani. Create moda hoş geldin. Ben bunları say. Niye koymuyorsun? Niye koymuyor blok? Niye koymuyorsun lan? Hayır, gerçekten niye koymuyorsun? Gosh. Olmazsa olmazımız reklamlar tabii ki. Her eve lazım. Her eve lazım reklamlar yani. <clears throat> Reklam olmadan bir oyun olmuyor açıkçası bence. Ulan var ya, bu reklamlar bir oyunda en sevmediğim şey var. Tıkladım şu an. Bir dakika. Oh shit.
Oh shit. Oh shit. Hı. Hı. Hemen başlayalım o zaman. Pickaxe'in bir boyutunu yapalım. Şimdi bir pickaxe şu kadar olsun. Hı, tamam. Şimdi hemen ne yapalım?
Genetikler var. Hayvan ya da mushroom, değişik bitkiler, araçlar, taşıtlar yapabiliyoruz. Elementler var ya bir tane. Biz bugün ne yapacağız? Hemen onu söyleyeceğim. Bugün biz bir bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi ben bugün bir şey pek yapmayacağım. Adayı şekillendireceğim pek. İkinci bölüme yapmayı düşünüyorum. Bugün biraz adayı şekillendireceğim. Şunu bir normal yapalım da. Öyle bak. Şöyle bir yapalım ya. Bir yerleri nasıl şey? Çok süper. Gerçekten bayağı güzel oldu. Şimdi şu kısma bir pickaxe yardımıyla ilk önce şu güneş yapmalarını yapmak istiyorum, kısımlarını. Nasıl yapacağız hemen onu göstereceğim. Şuradan bir pickaxe'imizi alalım. Boyutlarını siz seçin. Ben böyle bir şey olsun diyorum yani. Şimdi su şuradan bir şelale gibi aksın. Hı, tamam, süper oldu. Bayağı güzel bir oyun. Şöyle yapalım. Senin su. Şimdi bir bulutlar.
Tamam. Şimdi biraz taşları en iyisi ne kadar yanlış yaptım ama taşları biraz en iyisi kaldırmak. Çünkü biraz yapacağım şey benim. Tamam, burası güzel oluyor. Tamam, bence orası güzel oldu. Şimdiki görevimiz tehlike. Very hot, yani bayağı bir yağmur, weather. Hayır. Yani güneş olsun. Very hard. Gördüğünüz üzere hava buluta dönüyor yavaşça şu anda. Görüyorsunuz. Güzel bir şey oluyor şu anda. Bayağı bir hava sıcaklıyor şu an. Yavaşça bulutlar bayağı bir sıcaklaştı. Şu an güneş acayip sıcak. Şu an ada bile o kadar sıcak ki şu anda ada bile bundan etkileniyor. Right. Bayağı bir etkilendi yani bayağı. Şu an güzel bence. Birazcık bulutlar olsun. Yağmur ihtiyacımız var. Yağmurlarla şekillendireceğiz. Diğer bölüme bakalım bir neler yapacağız.
Şimdi diğer bölüme ben şey düşünüyorum. Virüs, antivirüs yapmayı düşünüyorum. Çünkü aslında oyun bir hani hayat oyunu, hayal gücünüze yapacaksınız. Şu anda ben bir ne istiyorum bakalım bir. Şu anlık tek istediğim şey bir ada şu anda bir iyi olsun biraz durumumuz. Göreceğiz şimdi. Yani bulutlar bir iyi olsun. Abi lav mı onu? Bir şeyler oluyor ya. Taş lava dönüşmesin. Gülerim çünkü. Öyle bir şey olursa. Tamam, bence bu kadar yeter. Bence pek havayı zorlamayalım. Çünkü çok sıcak oldu hava. Şöyle very hard, not hot. Ha, bu olsun, yağmur. Çok sıcak yaptık havayı. Biraz yağmur yağsın. Güneş olmasın. Sabah olsun. Biraz da yağmur yağsın. Sanırsam o lav. Aynen o lav. Şu an baya baya bir lav yağdı. Güzel. Bir şu an şey düşünüyorum aslında. İnsan mı koysak? Avatar mı? Robot mu? Bayağı şey var. Bunların hepsini yapmayı düşünüyorum. Ama şu anlık biraz genetiğe bakacağım. Şuradan genetik olarak şey düşünüyorum. Ağaçlandırmayı düşünmüyorum. Pek. Biraz hayvan türleri üstüne gitmek istiyorum. Çünkü hayvan daha bence verimli yapar. Şimdi bir şeye bakacağım.
Bunlar değil. Burada şimdi meteor, bu ne? Evet, şimdi bomba, C4, TNT, fireworks, ışık, LED. Bayağı şey var oyunda yani. Hepsini yapmayı düşünmüyorum. Hepsini deneyeceğim yani. Yapabildiğim kadar seri uzatabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Beğenirsiniz siz de umarım. Seri deneyeceğim. Şimdi benim bu çabam ne içinde? Hemen shop. Bu arada shop'tan bunları yapabilirsiniz. Ben bunları video yapmayacağım. Şu an kar yağıyor sanırsam. Ben bir hava durumunu değiştireceğim şu anlık. Kar değil de çok soğuk olsun hava. Onu istiyorum. Hayır, çok soğuk olsun hava. Güneş de olmasın. Akşam olsun. Video güzel bir şey alsın. Şu an kar yağıyor. Hadi bakalım. Bu arada denizler şu an dondu. Bayağı bir kar yağıyor çünkü. Yavaş yavaş her yer şey olsun diyorum. Çok güzel bir şey düşünüyorum. Buzu eritip su oluyor. Su eriyecek. Şey olacak. Bayağı iyi olacak. Bulutlar da küçülüyor. Bulut yapmamız lazım. Şimdi şuranın üstünde sarı bir yıldırım mı o? Mu o acaba? Gerçekten oyunu sevdim. Şu an harbi oyunu ilk başta bayağı bir kötü eleştirmiştim. Keşke eleştirmeseydim. Ah keşke benim o saf kafam. Neyse. Şu an benim tablette en çok oyalanacağım oyunlardan birine benziyor. Ya çünkü oyun siz yapıyorsunuz abi oyunu.
Bulutlar kırılmıyormuş. Ne kadar isterseniz isteyin. Şimdik. Hava inanılmaz sıcak olsun. Bulutlar olsun. Kar, yağmur bu olsun. Like gösterme. Sun olsun. Derece çok olsun. Big drop. Bastırın. Şimdik. Çok hızlı ilerliyor. Baya bir duman. Duman çok hızlı gidiyor. Şu an ben de şaşkına döndüm. Baya hızlı bulut. Birleşiyor şu anda oyunu. Birleşin yağmur yağan. Baya baya pis pis yağmur yağıyor. Güzel. Delik de yani. Tamam. Pickaxe'in boyunu en yükseğe çıkart. Hı, tamam, gitsinler yer.
Şimdi diyeceksiniz ki neden sen buraya yaptın, hemen söyleyeyim. Şöyle olacak burası. Tamam. Bu çok iyi. Şimdi neden buraya yaptım böyle? Şimdi hepsini söyleyeceğim. Bizim bir alana ihtiyacımız var. Şu anlık benim ikinci bölüm projem şu. Şuradan. Şu var ya, mod. Şimdi şu Steam, Elektro ve diğer Power enerji birimlerine geçmeyi ben pek düşünmüyorum şu anlık. Şu anlık düşündüğüm bir şey hayatta kalmaya çalışmak. Ki bence en mantıklısı da o. Yani en mantıklısı bence o. Ya da işte your street. Şimdi tamam, en mantıklısı o. Hemen yapmayacağım şimdi. İleride ne alacağım şimdi? Şimdi şu sand alacağım. Modu alacağım. Genetik almayacağım. Ama ileride şunu almayı düşünüyorum. Bakın. İnsanları ya canlandıracağım. Ve karşılarına zombiler koymayı düşünüyor muyum? Yani salgın başlatmak istemiyorum diyeyim. Ya da işte ya da onun dışında Sentinel, Berserk falan, yani pek farmer, bak mesela Hunter desem yani adam işte et bulacak falan, wood chopper, işte durmadan old işte ağaççı, miner, farmer, fishman. Ama zombi dersem salgın başlatacağız. İşte builder güzel, safari güzel. Aya gitmek bence güzel. Berserk falan yani pek düşünmüyorum onları çünkü insan ırkını pek düşünüyorum. Onun dışında şuradan Diğer bölüm yapalım bence biz onları. Güzel bir bölümdü arkadaşlar. İyi oyunlar, seyirler. İkinci bölüm gelecek. Görüşmek üzere ikinci bölüm. Daha güzel şeyler yapacağız. Güle güle.